Hacı yavaş hacı.
Bu şempanze ya. Değil mi? Bunun poşetini almaya geliyor, biliyor musun? Baksana bizim şanslar. Şemsiye alalım.
Hı? Şemsiye vermez herhalde.
Aa.
Tüh, düştü gitti. Kabiliyetsiz. Bahtsız bedevi. Tam buydu ha. Bahtsız bedevi.
Evet değerli izleyenler, Sevr Mağarası yolculuğumuz devam ederken böyle ufak bir mola anına, vadiye denk geldik, böyle hafif gölge. Burada ne yazık ki içimizi karartan manzarayla karşılaştık. İşte gördüğünüz gibi pet şişeleri, çöpleri buralara atmışlar. Resulullah'ı temizlik imandandır diyen Allah Resulü'nü işte maalesef bu şekilde temsil etmeye çalışan ümmeti olarak biz bundan çok üzüntü duyuyoruz. Hatta burada çöp kovası da maalesef içi bomboş. Kameraman arkadaşımız gösterirse bakın içi bomboş. Bir zahmet buraya atmamışlar ama işte gördüğünüz gibi hemen onun yanına atmışlar. Hemen şu yanına. İşte ve aşağılara atmışlar maalesef. İşte bunlar gerçekten pek iç açıcı şeyler değil. Müslümanlara biz buradan duyuruyoruz. Buraya ziyarete gelen kardeşlerimiz, biraz medeni olalım. Biraz bu peygamberimize layık olan bir ümmet olalım. Bu şekilde etrafı kirletmeyelim. Allah rızası için. Evet.